Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüzde on dokuz düzeyinde sabit tuttu. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, yüksek faiz sonuç, yüksek enflasyon sonuç, Sayın Erdoğan sebep, Sayın Erdoğan'ın kendi sebep sonuç teorisi doğruysa talimatı versin ve faizi indirsin dedi. K R T'de seçim değerlendirmelerinde bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, DEVA ve Gelecek Partileriyle işbirliği yapılabileceğini söyleyerek, böyle baktığınız zaman Cumhur İttifakı'nın seçilmesi mümkün görülmüyor ifadesini kullandı. Ankara'nın Ayaş ilçesi Ilıca köyündeki Dikmen ailesine misafir olan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın köye iki helikopter ve onlarca zırhlı araçla gittiği ortaya çıktı. Evdeki sandalyelerin saraydakilerle benzerliği de dikkat çekti. Adana Emniyetindeki ifadesinde sivil itaatsizlik suçlamasının kanunsuz olduğunu belirten Furkan Vakfı kurucusu Alparslan Kuytul, halk sağlığını tehlikeye düşüren Cumhurbaşkanı ve siyasilerin yaptığı kongrelerdir dedi. Van Gölü'nde teknelerinin batması sonucu hayatını kaybeden altmış bir mültecinin ölümünden sorumlu tutulan altı sanıktan beşi salıverildi. Mültecilerin avukatı Mahmut Kaçan, kamuoyunun ilgisizliği nedeniyle davanın cezasızlığa doğru gittiğini söyledi. Son on yedi yılda elli üç bin yedi yüz seksen dört kişinin yaşamına son verdiğini belirten C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, artan intihar vakalarının yaşanmaması, acil somut ve sürekli ekonomik tedbirlerin alınması amacıyla meclis araştırması açılmasını istedi. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker yeni video kaydında AK Parti Milletvekili Tolga Ağar'ı kokain kullanmak ve tecavüz ettiği kadını öldürmekle suçladı. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı eski Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla'ya on yıl süreyle ticaret yasağı koydu. Atilla, Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'nden de Mart ayı sonunda ayrılmıştı.